Herkesin bir hayat arkadaşına ihtiyacı var. Ama hayat arkadaşına birileri hayat veriyor. İnsanlar bunu hep unutuyor. Ben unutmak istemiyorum. Benim için bu yüzükler sadece yüzük değil. Benim duygularım. Hepinize karşı. Sizler bu yüzükleri takar takmaz hepiniz Thapki gibi benim bir parçam olacaksınız. Gerçekten. Bu benim için çok önemli. Thapki'nin yanı sıra sizlerin de beni ve yüzüğü kabul etmeniz. Yoksa buradan sessiz bir şekilde gideceğim.
Bak, ben yüzüğü taktım. Şimdi benim eniştem mi olacaksın Dhruv abi?
Seninle birlikte ailemiz şimdi tamamlanmış oldu. Aileye hoş geldin Dhruv abi.
Bu yüzükler senin yanında kalsın. Eğer gerçekten bir şey vermek istiyorsan bana bir söz ver. Kızımın bir daha ağlamasına izin vermeyeceksin, tamam?
Hep şöyle derler. Kız çocukları aileler için yüktür. Ama bana yük olan tek şey kızların döktüğü gözyaşıdır. Onlar ağladıkları zaman oğlum kalbim acıyor. Bana tek şey için söz ver oğlum. Onun her zaman mutlu olmasını sağlayacaksın.
Amca, bunun için zaten kendime bir söz verdim ben. Bugün de size söz veriyorum. Kızın benim yüzümden asla ağlamayacak. Bizimle sadece gururlanacaksın. Thapki gibi bir kızın olduğu için.
Oğlum, bir yıldızdan farkın yok. Diğerlerinden çok farklısın.
Evet oğlum. Bugüne kadar ilk sen bizimle Thapki'nin mutluluğunu konuştun oğlum. Diğerleri bunu düşünmedi bile.
Hepimiz senin yanındayız. Ama şunu da istemeyiz tabii.
Thapki'nin kararınızdan dolayı baskı hissetmesini. Öyle değil mi? Bugün buraya geldim. Sizin huzurunuzda Thapki'nin kararını duymak istiyorum. Bir karar verirken baskı altında kalmamalı. Thapki. Thapki, sadece senin cevabını bekliyoruz.
Evet Thapki. Sana ve duygularına saygım var. Sanırım aynı şekilde senin de bana saygın var. Bu yüzden şimdi cevabın hayır olacaksa bunu çekinmeden söylemelisin. Sana söz veriyorum. O zaman bir daha yüzümü görmeyeceksin Thapki.
Abla, hala düşünüyor musun?
Evet abla, lütfen yüzüğü kabul et.
Kızım lütfen artık korkularından sıyrıl.
Bu yüzüğü takmam imkansız. Ben bu yüzüğü şimdi takarsam nişanda ne takacağım? Ben bu yüzüğü nişanımızda takmak istiyorum.